Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi.
Tanışsak mı?
Tım.
NBR,
İyi sandın mı?
İİBN, Sevalak mı?
Yeah.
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 Ha, yeah.
Evet. Yeah.
Karım.
Kocacığım.
Helalim.
Ay. Kalbim. Al bir tane al. Teşekkürler bir tanem. Nasılsın Yağız?
İyiyim Berfin, sen?
Ben de. Nihat Hatipoğlu gibidir.
Nihat ama Hatipoğlu.
Ama Hatip'tir aslında. Hayat bazen Berya gibidir.
Sonsuzdur ama karışık.
Ama sonsuzdur aslında.
He. Sen makarna yapmıştın. İğrenç olmuştu makarna.
Ya defol git, yemiştim lan bir tabak şerefsiz.
Aynen. Bir tabak yedik be. Bir çok mu bir şeydik.
Tamam zaten bir tabaktan fazla vermiyordum kimseye.
Bu arada zaten iki tabağı yemezdim. Bu arada oğlum çok aç olduğum için yedim. Sen güzel olduğu için falan mı yedim sandın?
Evet tatlım, çok güzel yedim vallahi. Yani
Ben ne olursa olsun ziyan olmasın diye yiyorum zaten.
Nasıl olmuş diye sordum, çok güzel olmuş dedin tatlım.
Üzülme diye.
Seninkiler bana kızıyor.
Neden?
Bana diyorlar ki bir şey de.
Deme. Ben yayını kapattıktan sonra artık sana kaldı.
Ağzımı zor tutuyorum ben de yani, neyse Allah. İnşallah amin. Bak Cemre'nin yanında dua ediyorum inşallah. <laughs> Olacak yani inşallah, neyse. Hayır, Kapadokya'yı ben bahsediyorum Cemre.
Tamam, ben Kapadokya'dan dolayı şey yaptım. Su içmeye gittim. Yanlış anlama lütfen.
Su içtin işte, susadın Kapadokya'yı görünce.
Yani Kapadokya inşallah bir gün.
İnşallah. Ben de ondan umut ediyorum işte.
Amin. Amin amin.
Çıkmıyor mu?
Melisa üstünü değiştiriyor.
Tarihleri arasında market, giyim, optik, saat, kozmetik, oyun, oyuncak ve elektronik sektörlerinden yapacağınız her ikinci 125 lira ve üzeri harcamanıza 20 lira.
Abi meyve suyumuzu açın ya.
Lan dişim kırıldı.
Lira para hediye. İlk alışverişten önce Paraf Mobil'den hemen
Lan dişim kırıldı.
Kesin kırıldı mı?
Evet bak elimde.
Göndermeniz yeter.
Oğlum
Hayatta her şey Kapadokya gibidir. Kapanır ama açılırlar. Sonra kaparlar.
Kaparlar. Böyle diyordun sen.
Kaparlar. Ona bile yani sen
Lan sen Kibariye'yi bunu nasıl yaparsın?
heyecanlanıyor musun Ecem evdeyken? Hep her gün görüyorsun.
Çok heyecanlıyorum. Böyle şalvar giyiyor bir anda şalvarlı mı diye bağırıyor.
Heyecanlıyorum. Ecem için sorun olmuyor. Çünkü Kibariye ile Barış çıkıyor biliyorsunuz. Yağız'a hap koymuş cebine. Bir baktım. Parol ağrı kesici. Niye çarpılmıyorsun? Mal.
Çarpıldım ya.
36. 36 numara.
Sadece bir dakika kamerayı bana. Neyse ben şöyle geçerim.
Abiye giyinecek bugün. Let's go mele.
Kişi sayısı nerede yazıyor biliyor musun? Kişi sayısı en sağ üstte. Onun yanında da resimler var.
Değil mi? Yayını terk mi ettin sen? Peki canım sen bilirsin. Hayatının en büyük hatasını yaptın. Ben verdik gitti.
Cellat'a baba diyorlar ya. Acaba cellatın babası cellata ne diyor?
Cemre. Seni amına koyarım. Anne patiğim kaydı. Oy aşkım. Saçın yok diye üzülme Keloğlan. Senin başka özelliklerin de var. Tik yok. Ha, var. Beni korkutma. Bu benim favorim. Kur'an çarpsın hani. Bu makyaj gurur makyajı. Bugün de gururluyuz çok şükür. Ben makyajı yapmak için aslında kursa gittim. Bana öğrettiler. Ancak kursa gittim ben makyaj yapmak, öğrenmek için. Bana öğrettiler ama eve geldim baktım daha güzelini yapıyorum.
Sen mal mısın? Kelebek atıyorsun.
Evet.
Binlerce kelebek attım. <laughs> Neye evet dedin?
Malım kanka yani. Ne diyeyim?
<laughs> Ben de malım. Bir şey söyleyeceğim kanka. Kelebek at dedin. 100 tane kelebek attım sana.